Kanser ilaçlarının önemli bir bölümü ödeme listesine alındı. Yani devletin karşılayacağı ilaç kalemler arasına alındı. Fakat bu çok da fazla bilinmiyor. Özellikle şu korona günlerinde karambole geldi, kayboldu, gitti. İşte avukat Gökhan Tekşen şu anda telefon attığımızda bize bu süreci anlatacak. Anlatacak ki kamuoyu en azından kanser ilaçları noktasında bilgilensin. Çünkü bu süreç kötü bir süreç. Yani ulaşamadığımız birçok sağlıkla ilgili durum var. Evet Sayın Tekşen, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim. İyi yayınlar diliyorum.
Evet, nedir geldiğimiz aşama? Bir özetler misiniz lütfen?
Tabii ki. Şöyle, öncelikle bu kanser ilaçlarını biliyorsunuz, akıllı ilaç olarak adlandırılan immünoterapiler çok pahalı ilaçlar.
Evet.
Ve sağlık uygulama tebliğinin kapsamı içerisinde değiller. Yani birçoğu böyle. Bu konuyla ilgili birçok davalar açıldı ve bir hak mücadelesi veriliyor. Sağlıklı bir yaşam hakkına kavuşabilmek adına. Dava açmadan, maalesef bireysel olarak işlem yapmadan kanser hastaları bu ilaçlara, bu pahalı ilaçlara ulaşamıyor. Şimdi yayında da belirttiniz, gündemimiz hep sağlık ve ekonomi dengesinde gidip geliyor.
Evet.
Kanser hastalığı çok gerçekten yorucu, süreç itibariyle de çok yıpratıcı bir hastalık. Bu kadar pahalı ilaçlara erişmekte hem hastalarımız hem de yakınları çok ciddi ekonomik zorluklar yaşıyorlar. Şimdi güzel bir gelişme oldu tabii. Yayının başında belirttiniz. Sağlık uygulama tebliğine giren akıllı ilaçlar oldu ama daha hala birçoğu kapsam dışında. Nasıl bir süreçle buna kolay erişilebilir? Bunu isterseniz biraz aktarayım.
Lütfen.
Sağlık uygulama tebliğine karşı kapsam içerisinde yer almayan ilaçlarda vatandaşlarımız gidip eğer uygun tıbbi kriterlere sahiplerse bir başvuru yapıyorlar SGK'ya.
Evet. Alo. Evet, Sayın Tekşen hattan düştü. Arkadaşlarımız tekrar bağlayacak. Şimdi olay biliyorsunuz değerli izleyenler, kanser ilaçlarına ulaşmak çok zor. Konuğumuzun da ifade ettiği gibi de çok da pahalı. Bu süreçte özellikle nasıl olsa alamıyorum, nasıl olsa bu ilaca ulaşamıyorum. Zaten maddi gücü yeterli olan insan o tedaviyi aksatmıyor. Ama maddi gücü yeterli değilse bu parayı da alamadığı, verip de bu ilaca sahip olamadığı için elbette sıkıntı yaşıyor. İşte evet, hattımızda tekrar. Sayın Tekşen, hattan düştünüz. Buyurun devam edin kaldığınız yerden.
Dava sürecini aktarıyordum.
Evet.
Dava sürecinde Sosyal Güvenlik Kurumu'nun işlemine karşı açılan davada tedbir kararı alınıyor. Bu iş mahkemesi veya idare mahkemesi olabiliyor. Bu süreçte, alo,
Dinliyorum, dinliyorum. Geliyor sesiniz. Sıkıntı yok.
pardon efendim.
Sıkıntı yok.
Bu noktada tedbir kararları ve şeyler devam ediyor. Şimdi birçok insan şu noktada tereddüte düşüyor. Pandemi süreciyle birlikte zaten hastalığın seyrinde bir şey oldu. Yavaşlama oldu. Daha doğrusu tedavi sürecinde hastanelere gidilip gidilemeyeceği noktasında bir tereddüt oluşmuştu. Şimdi o tereddüt giderildi ve artık yavaş yavaş kanser hastaları bu noktada ulaşıyorlar. Hastalar ve hasta yakınlarının şöyle bir tereddütü oluyor. Acaba bu pandemi sürecinde yargı faaliyetleri durdu. Biz bu ilaçlara nasıl erişeceğiz, bu davaları nasıl açacağız diye bir endişe içerisindeler. Bu konuya da bir aydınlatma getirmek isterim. Bu davalarda tedbirle ilgili hususlar
Şimdi Sayın Tekşen şunu soracağım. Yani bu ilaca ulaşmak için illa dava mı açmak gerekiyor?
kapsam dışında olanlar için evet maalesef. Yani devlet ücretsiz sağlık uygulama tebliği kapsamı dışındaysa mutlaka dava açmanız gerekiyor.
Ne dışında olanlar için? Hı. Ha.
Yoksa yani ancak
Bu davalar açıldığında sağlık tebliği kapsamı dışında kalan kanser hastalığıyla boğuşan vatandaşlarımız da dava açmaları halinde bu ilaçlara sahip olabiliyorlar.
evet yeterli tıbbi kriterlerini sağlıyorlarsa, ilacın uygunluğuyla ilgili tıbbi raporları varsa dava açmaları gerekiyor.
Evet.
Yani emsal göstererek bakın benim gibi durumda olanlar alıyor diye SGK'ya başvurduğunuzda maalesef reddediyor. Mutlaka bir yargı kararına ihtiyaç duyuyorsunuz.
Anladım. Tabii yani şimdi bu da sıkıntı. Şöyle sıkıntı. Yani eğer hastaysanız, sağlık işte kapsamı bilmem nesi falan filan hastaysanız sosyal devlet zaten bunu yargı kararına ihtiyaç duymadan karşılamalı. Ha yani biz seviniyoruz, biz seviniyoruz.
Kesinlikle öyle. Yani
Yani en azından mahkemeye verirseniz, mahkeme açılırsa, dava açılırsa, mahkeme görüldüğünde buna hak kazanabiliyoruz. Ona seviniyoruz değil mi şu anda biz?
evet, aynen verdiğimiz mücadele bu.
Evet.
Sosyal devlet mücadelesi ve yaşam hakkı mücadelesi.
Evet. Verdiğiniz mücadele gerçekten önemli, gerçekten değerli. En azından böyle bir yolun açıldığını izleyicilerimize ifade etmiş olduk sayenizde.
Çok teşekkür.
Çok çok teşekkür ediyorum Sayın Tekşen.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, teşekkürler.
Sağ olun. Görüşmek